Açık Görüş programından herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz AK Parti Aksu İlçe Başkanı Tevfik Fuat Cebeci. Başkan hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Ee, hemen başlayalım isterseniz. Şimdi ilk önce şunu sormak istiyorum. Partiniz son dönemde sahada çok fazla olmadığı yönünde eleştirilen bir parti. Yani muhakkak ki saha çalışmaları yapıyorsunuzdur fakat belki sosyal medya kullanımının az olması, belki de bunu vatandaşa çok iyi anlatamamaktan dolayı bilmiyorum. Böyle bir eleştiri var sizinle ilgili, partinizle ilgili. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim Yağmur Hanım. Ee, teşkilatımız teşkilat çalışmalarını sahada her daim kadın kolları, gençlik kolları ve ana kademe olarak yapmakta. Tabii ki bu çalışmalarımızı sosyal medya üzerinden ziyade saha çalışmalarına önem vermekteyiz. Vatandaşlarımız sosyal medya üzerinde birçok haber şeklinde takip edebilir ama bunu sahaya yansımasına baktığımız zaman da şunu rahat bir şekilde diyebilirim. Bizim partilerimizle, vatandaşlarımızla her daim bir arada olduğumuzda aşikardır. Bu noktadaki eleştiri olan arkadaşlarımız da zaman geldiği süresi içerisindeyken onlarla beraber de kendileri değerlendirirler diye düşünüyoruz.
Şimdi Aksu iktidar belediyesi, yani AK Parti iktidar, burada da AK Parti iktidar. Fakat Aksu'da hizmetler bir türlü tamamlanamıyor. Yani hastane, hükümet konağı, millet bahçesi birçok proje var ancak henüz bir sonuca varabilmiş değil. Bu noktada da sizin ilçe başkanı olarak, tabii bununla birlikte Aksu Belediye Başkanı Halil Şahin'e de aynı eleştiri yapılıyor. Etkisiz, yetersiz kaldığınız yönünde bir eleştiri de var. Buraya hizmeti getirme noktasında ilçe başkanı ve belediye başkanı gerekli hassasiyeti göstermiyor diyenler de var. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biraz önceki bahsetmiş olduğunuz projelerin yapımıyla alakalı birinci öncelikle hemen buradan başlayalım. Hükümet konağının olduğu yer malum olaraktan e, yerin tahsisi. Belediyenin buradaki başlıca görevleri nedir? Yapılacak olan kurum yerlerinin planlanması, imar planlarının yapılması ve o altı hazırlaması. İkincisi nedir? Biz de siyaseten ilçe teşkilatımız, belediyemizle birlikte bir olaraktan bu projelerin takibini ve yapılması noktasında hareket etmek. Şimdi ön tarafındaki bahsetmiş olduğumuz bütüncül olaraktan e, Millet Bahçesi'nin olduğu yer, belediyemiz sağ olsun orada kendi parsellerini, yani bu vatandaşın e, kullanımına sunmak üzere kendi ticari parsellerini normal olaraktan vatandaşın e, Millet Bahçesi'nden sundu. Ne için sunduk? Şundan dolayısıyla.
Oradaki hükümet binasındaki gelecek olan vatandaşlarımızın geldiği zaman yağmurda, karda, çamurda, günde, tozda, toprakta hiç fark etmeksizin orada altta bir aracını koyacak. Üstüne çıktığı zaman da bir e, sosyal donatı alanı, girdiği zaman da muhteşem bir hükümet binasında şey yapılacak. Buradaki aksaklıklara bakıldığı zaman süreçteyken elbette bir projede aksaklıklar olabilir. Önemli olan bu aksaklıkların giderilmesi. Şimdi hükümet binası dört kere ihaleye çıktı. Dördüncü kez yapılmış olan ihalede devam etti. Millet Bahçesi hemen ihalesiyle alakalı e, yine belediye başkanımızla beraber Ankara'dayken sağ olsun Murat Kurum Bakanımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız e, bu önerimizi hemen kabul etti. Belediye başkanımız da kendi yerlerini vatandaşın kullanımına açtı. Yukarı çıkıyoruz. Bununla beraber entegre olarak da tamam, bahsetmiş olduğumuz projelerde. Tabii ki e, yıllardır yapılması özlem ve hasretle beklenen bir hastane projesinden bahsediyoruz. Bu hastane projesi bizlerin e, sadece tek başımıza olan bir projemiz değildir. Vatandaşımızın da tamamını kullanımına sunacak. Bu sadece sağlık yönünden değil, hem Antalya'nın da sağlık noktasındaki belli bir yükünü hafifletecek. Artı biz de ilçemizdeki kalkınma noktasındaki bir devlet e, kurumunun yapılması, bunun getirecek olduğu sosyolojik etkisi ve verecek olduğu hizmetle beraber bir kalkınma noktası oluşturacaktır. Bu süreç içerisindeyken ilk ihalenin durumu, belediye burada kendisi parselasyonunu ve planlamasını yaptı, ortaya çıkardı. Bunun üzerinde de burada bir imar, e, özür dilerim, proje geliştirdi. Ve bu proje geliştirmiş olduğu süreç içerisindeyken üç yüz elli yataklı, e, palyatif bakımlı, çocuk yoğun bakımından tutun çok entegreli ve güzel bir hastane projesi. Ha, bundaki ilkinde malum olaraktan e, ihalesi yapıldığında e, dövizdeki kur dalgalanmasından dolayısıyla e, tek taraflı fesih hakkını müteahhit kullandı. İkinci süreç içerisindeyken tekrar bir ihalesi yapıldı. Tabii ki bu projeler devlet projelerine geriye doğru çok eski süreç noktasında değerlendirmeyelim. Daha eskiden bir devlet projesi başladığında on yıl, yirmi yıl sürerdi. Şimdi vatandaşımız bizim AK Parti dönemimizde başlamış olan projelere verilmiş olan ömür, örnek veriyorum iki yılda yapılacaksa yirmi dört ay deniyorsa on sekiz ayda bitirip teslim ettiğimizden dolayısıyla bunlara alıştı ve bunlar da vatandaşın da en büyük hakkıdır. Buradaki süreçte bu projede bir aksaklıklar oldu, doğru. Vatandaşın e, almış olduğu ihalede tek taraflı fesih hakkını kullandı, doğru. Şu süreç içerisindeyken tekrar yeniden ihalesi yapıldı. Malum süreç içerisindeyken bunu da genel anlamda bakarsak da e, ülkemizdeki yapılmış olan projeleri tamamı şu an içerisinde yapılmakta. İhalesi yapılmış olan sürdürmekte. E, buradaki süreçte e, yapılması noktasında takipçisiyiz. Aksaklıklar olabiliyor, doğru. Takipçisi noktasındaki olduğumuz süreç buranın yapılmasıyla alakalı bütçelerini yeniden değerlendirip bir şekilde e, projenin devam etmesi. Bu sadece bizim projemiz değil, bu hepimizin projesi. Aksu'da yaşayan herkesin bir projesi. Buradaki yapılacak olan proje Aksu'ya katkısı, Antalya'ya katkısı olacak. Sadece bunu biz sahiplenmiş olmak değil, vatandaşımız kazanımdaki olacak bir durum olduğu için el birliğiyle yürütecek olduğumuz bir şeydir. Olabilir eksiklikler ama bu eksiklikleri el birliğiyle götürmekte fayda vardır. Şimdi diğer tarafına bakıldığımız zaman etkinlik ve yetkinlik noktasındayken e, belki biz bunları yapılmış olan hizmetler bizim e, çok laf yapmadığımız, az laf çok iş yaptığımız düsturdan yürüdüğümüz için e, bunları duyurmak, bunlarla ilgili e, yayın yapmakla alakalı bir derdimiz yok. Bizim derdimiz vatandaşın kullanımına, hizmetine neler sunabiliriz, vatandaşımıza neler kazandırabilirizin üzerine çalışmaktır.
Siz zaten basınla, medyayla da çok sıkı fıkı ilişkileri olan bir başkan değilsiniz. Çok göz önünde olmayı da sevmiyorsunuz yapı olarak. Biraz belki de bundan dolayı bu şekilde anlaşılıyor da olabilir.
Olabilir, olabilir, olabilir. Biz sonuç itibariyle buradaki vatandaşımıza hizmet etmek noktasında, bir etiket noktasında değil, hizmet etmek noktasında bulunduğumuz bu makam ve merciler süreç noktasında bugün içerisinde ben varım, yarın içerisinde bir başka arkadaşımız olur. Bu süreci doğru bir şekilde götürmek ve e, teşkilatımızdaki yönetim kurulları üyelerimizle, teşkilatımızdaki arkadaşlarımızla beraber bunların hepsinin takipçisiyiz. Burada sadece e, biz e, bir çıkıp da e, etiket peşinde değil, e, vatandaşımıza bir hizmet yapabilmenin derdi peşinde olan bir teşkilatız. Bizim düsturumuz vatandaşımızla her daim bir araya gelmek ve bu noktada vatandaşın faydası olabilecek projelerin takipçisi ve geliştirmesi hususunda. Doğrudur o projemizde, diğer projemizde bakıldığı zaman ama e, daha bir güzel yaşanabilir e, şehirlerin oluşturulması için de bu projelerin de birlikte hem yerelde hem geneldeki e, birlikte çalışaraktan oluşturan projelerdir. Biz de emin adımlarla e, devam etmekteyiz bunda.
Şimdi mecliste geçtiğimiz aylarda Orion'un bulunduğu alanın ihaleye çıkması konusunda belediye başkanına yetki verilmesiyle ilgili bir gündem maddesi görüşüldü ve Milliyetçi Hareket Partisi grubu bu maddeye ret oyu verdi. Ancak M H P'den iki isim Osman Sarı ve Emin Çağlar grup kararını delerek evet dedi. Sonunda da bu iki isim partiden ihraç edildi. Şimdi ilk sormak istediğim, ittifakta daha önce de görüş ayrılıklarına şahit olduk belediye meclislerinde. İttifak şu an söylendiği gibi gerçekten uyum içerisinde mi çalışıyor yoksa bir sıkıntı var mı? Bunun akabinde de ihraç edilen meclis üyelerinin AK Parti'ye transferi gibi bir durum söz konusu olabilir mi önümüzdeki günlerde?
Şunu dile getireyim. Bizim ittifak noktasında en uyumlu bir ittifak olaraktan birliktelik çalıştığımızı söyleyebilirim. Aksu'da biz gerek seçimlerde, gerek yerel yönetimlerde ittifakımızı her daim dirsek temasında ve birlikte kararlar almışız. Bu süreç içerisindeyken ittifakın kendi içerisindeki e, almış oldukları kararla ilgili bizim buna söyleyecek olduğumuz bir şey değildir. Sonuç itibariyle her siyasi partinin kendi içerisindeki almış olduğu bir mekanizma kararlar vardır. E, bununla alakalı da cevap noktasında bizim bir şeyimiz yoktur. E, ileriki zamandaki süreç noktasında da olabilecek bir şey varsa ittifakımız bununla ilgili ne uygun görüyorsa odur.
Çok topu taca atmak <laughs> şeklinde bir cevap oldu bu.
Değildir. Yağmur Hanım, şu anki süreçte e, bu karar alma şeklindeki nitelikleri anlattım. Bizim şu anki nasıl bir karar aldığımızı, ittifakla olan uyumumuzu, bu örnek gösterebilecek bir ittifak Aksu için bunu dile getiriyorum. E, gerçekten örnek alınacak bir e, ilçedeyiz e, ve birlikte bir uyum içerisinde devam etmekteyiz.
O zaman ben şu soruyu şöyle değiştireyim. Osman Sarı ve Emin Çağlar'ı ilçe başkanı olarak partinizde görmek ister misiniz önümüzdeki süreçte?
O genel büyüklerimizin verecek olduğu karardır.
Peki şimdi son dönemde yapılan anketlerde de, kamuoyu yoklamalarında da, biz de sokakta yaptığımız röportajlarda da AK Parti'ye halkın teveccühünün biraz azaldığını görüyoruz. E, anketlere de oy düşüşü olarak yansıyor. Taraflı veya tarafsız, o ayrı bir konu. Fakat bir düşüş olduğu gözlemleniyor. Yerelde durum nasıl? Yani Aksu özelinde partinize olan ilgi, teveccüh nasıl? Bir düşüş var mı?
Ben şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Şimdi anketlerde bir anket nerede yapılıyor? Anketi kim yapıyor? Anket yapılırkenki soru nedir? Bunun içerisindeki hepsi bir etken ve bileşendir. Ee, biraz önceki sorunuzu nasıl değiştirip farklı bir şekilde soraraktan bir cevap aramaya başlıyorsanız anketlerde de bu şekilde. Vatandaşa sorulacak olan sorunun şekliyle alınacak olan bir cevaptır. Ha, biz e, anketlerdeki hangi ankete göre düşüş olduğu bilmiyoruz. Bizdeki süreçteki farklı. Vatandaşın bize göstermiş olduğu teveccüh noktasında şunu çok çok iyi biliyoruz. yirmi yıldır vatandaşımızın vermiş olduğu oylarla iktidardayız. Vatandaşımızın vermiş olduğu güvenle. Bunlar neyle oluşuyor? Yapmış olduğumuz eylem, fiil ve çalışmayla oluyor. Vatandaş yapmış olduğunuz işlerin karşılığını görülüyorsa vatandaş zaten sizi desteklemeye devam eder. Vatandaşın faydasına, yararına bir iş yapıyorsanız vatandaş sizi desteklemeye devam eder. Bu süreç içerisindeyken şükürler olsun yirmi yıldır iktidarda olmanın en büyük etkenlerinden bir tanesi de vatandaşın, bizim seçmenimizin bu noktada sağduyulu. Vatandaşımız şunu bilir: ben İktidar partisinin destekçisi olaraktan bana üstüme düşen vazife seçim günü gidip o oyumu düzgün bir şekilde aklı bali şekilde oyumu atmaktır. Neticesinde o sandığa o oylar bir bir girer ve bir bir sayılır. Ve nitekim de her siyasi parti girmiş olduğu seçim yarışında seçimi kazanmak ve kendisinin savunmuş olduğu ideoloji ve şey, politikaları da vatandaşın faydası olan şekliyle yapmaktır. Şimdi diğer partilerle ilgili yapılmış olan kamuoyu anketleri ya da bizimle yapılmış olan kamuoyu anketleri veyahut da Aksu'daki yapılmış ve Antalya'daki yapılmış veya da Türkiye'deki yapılmış olan kamuoyu anketlerine bakıldığı süreç içerisindeyken bizim ülkemiz lider ister. Bizim ülkemizdeki liderimiz de bizim Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız. Neden diyorum şunu? Şundan dolayısıyla. Eylem, söylem, fiil bir. Bundan dolayısıyla. Yine takdir, teveccüh vatandaşımızın. O gün pazar günü geldiğinde on dört Mayıs olaraktan belirlenmiş olacak tarihte oy kullanmaya gittiğindeyken o gün vatandaşımızdan şunu dileriz. Sandığın başına gittiğindeyken sağduyulu bir şekilde bu memleketimizi, ülkemizi dünyada nerelere getirdik? Biz bunları nasıl kalkındırdık? Şu şu an içerisindeyken öncelikle altı Şubat'taki gerçekleşmiş olan depremdeki bütün yaraların sarılmasıyla alakalı Cumhurbaşkanımız şunu çok rahat bir şekilde diyor ki biz bu şehirleri yeniden bir yıl içerisinde imar edeceğiz. İhya edeceğiz. Bunları söyleyebilmek ne demektir? Şudur. Demek ki ülkemiz dünyada belli bir noktada ekonomik noktasına oluşmuş, bunları da yapabilecek kudrete sahip olmuş. Şimdi bu durumdaki olan bir düşündüğümüz zaman ülkemizi o zaman sandığın başındayken bir sağduyuyla eylem, söylem ve fiiliyatı bir şey oldular. Oyunu o şekilde atmasını tercih ediyoruz. Ve bundan dediğimiz gibi hiçbir seçmen, hiçbir partinin yanında yani torbasında değildir. Vatandaş aklı başında kendi hür iradesiyle nasıl oy kullanacağını çok iyi bilir. Yeter ki birbirimize sahip çıkmak, yeter ki söylemlerinle fiiliyatların da birbirine uyduğunda görmek. O yüzden e, buna şöyle diyebiliriz. Şu an içerisinde bir siyaset matematiği yapmaya gerek yok. Oy oranı, anket sonucu bunlar siyaset matematiğidir. Bu siyaset matematiğini seçimden sonra konuşursak daha doğru olur. Çünkü o zaman oradaki oy oranı ne oldu? Seçimden sonraki çıkacak olan sandıkta sayılacak. Aksu'daki durumumuz vatandaşımız, millete, bize, belediyemize teveccühü tamdır, yerindedir. Desteklerden dolayı da çok da teşekkür ederiz herkese.
Seçim dedik. Seçim de yaklaşıyor.
Evet.
Hazırlıklar nasıl gidiyor seçime yönelik?
Evet. Şu an içerisinde bizim de e, yapmış olduğumuz toplantılarda öncelikle yine e, Türkiye'mize geçmiş olsun. altı Şubat'taki depremden sonrasında milletimizin e, başı sağ olsun. Ölenlere Allah rahmet, geride kalanlara başsağlığı dileriz. Yaralılara da acil şifalar dileriz. Bu süreç içerisindeyken Antalya'mız birçok e, illerden, yani on bir ilden Antalya'mız bu noktada depremzedeleri bağrına bastı. Çünkü birleşlik, kardeşlik, birlik olma zamanı olarak gösterdi. Tabii ki şu an içerisinde gündemimiz e, yeniden on dört Mayıs'taki seçim zamanı gidiyor olsa da bizim yine gündemimiz içerisinde depremzede kardeşlerimizin her zaman e, gönlümüzde ve bu süreç içerisindeyken e, onları gündemimizden çıkmayacaktır. Diğer taraftaki gündemimize tabii ki seçim olacaktır. Bizim çalışmalarımız bu yönde. E, hem depremzedelerimizi ziyaret etmek, onları ziyaret edip geçmiş olsun, insani namda geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Allah'tan gelen bir durum olduğunu, bununla alakalı da e, ne yapabilecek olduğumuzu, tekrar kendine bir araya gelmek, birlikte sohbet edebilmek. Çünkü insanın o süreç içerisindeyken oradaki yaşamış olduğu durumda birçok anılarını kaybetti. Sevdiklerini kaybetti. İnsan yaşamış olduğu yeri kaybetti. Tabii bunlar kolay şeyler değil, zor şeyler. Onlarla hasbihal etmek, onlarla bir moral olabilmek. Çünkü insanın sadece süreç içerisindeyken barınmanın, e, yemeğin yanındayken sosyolojik ve psikolojik olaraktan da birbirimize destek olmalıyız. Kötü günlerde birbirimize destek olmak için biz onların yanlarındayız. Diğer taraftaki yapacak olduğumuz çalışmalarla önümüzde bir Ramazan var. Ramazan'daki yapacak olduğumuz çalışmalarımızı planladık. Ramazan'dan sonraki süreçteyken plan, çalışmalarımızı planladık. Bu çalışmalarımızı saha içerisinde zaten planlamalarımız devam etmekte. Startı da kısmetse Cumhurbaşkanımız seçim tarihini açıklamasının arkasından verecek olduğu startı da şeyimiz başlayacak. Ama bizim çalışmamız aslında otuz bir Mart iki bin on dokuz bittikten sonraki seçim bittikten sonra ertesi gün başlamıştır. Biz de aslında seçim biter, ertesi seçime o zamanla başlar çalışmaya. Yani biz seçim yaklaştı, çalışalım meselesi o zamandan bu zamana yapmış olduğumuz çalışmamız zaten devam etmekte.
Durmak yok, <laughs> yola devam <laughs> meselesi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Anladım. Ee, şimdi genel siyaset de biraz hızlandı tabii seçim tarihinde açıklanmasıyla.
Evet.
Ee, biliyorsunuz Meral Akşener masadan çok sert bir konuşmayla kalkmıştı.
Evet.
Ancak hafta sonu yaşananlar iki üç günlük süre içerisinde tekrar masaya döndü ve altılı masanın ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu olarak açıklandı. Bu yaşanan gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, bizim aslında konumuz değil. Biz çünkü kendi ittifakımız, Cumhur İttifakı olarak da biz vatandaşımızın, milletimizin Durumuyla alakalı ilgileniyoruz. Bir diğer masanın durumuyla alakalı ne olduğunu çok ilgilendirmiyor. Onların e, süreç noktasındayken masanın konusu halk vatandaş mıdır yoksa kendilerinin bir başkanlık mıdır konusu onların meselesi. Bizim kendi ittifakımızın meselesi, konusu vatandaşımızın durumu. Bununla alakalı vatandaşa yapacak olduğumuz projelerimiz yüzyıl projesi alakalı durumlarımızdır. Onun üzerine biz plan proje yaparız. Diğer taraftaki altılı masadaki olan kişilerin yapacak olduğu çalışması, bölüşümleri, söyledikleri söylemedikleri bunlar bizim konumuz değil. Çünkü onlarla biz kendimizi yormak yerine vatandaşa yapacak olduğumuz hizmetle yormak bizim için daha eftaldir
Peki şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili de muhalefetin biliyorsunuz söylemleri var. Anayasaya aykırı olduğu şeklinde muhalefetten Erdoğan'ın tekrar aday olamayacağına dair sesler yükseliyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani anayasal olmadığı söyleniyor ve anayasa çok açık esasen baktığınızda.
diyor. Seçim süresi içerisindeyken adaylık noktasında anayasal bir sıkıntısı olmuş olsa Anayasa Mahkemesi'nin yolunu her zaman çok çok iyi biliyorlar. Vatandaşın faydasına çıkan kanunlarla ilgili hemen Anayasa Mahkemesi'nin önünde direktmen dava açabilenler bununla alakalı varsa davalar açarlar. Ama hukuk açık. Kendi kafalarına göre herkes bir kanun uydurmasına gerek yoktur. Süreç noktasında bir durum varsa hak noktasında her zaman bildikleri işi itiraz etmek, muhalefet etmek, vatandaşın faydası olan bir durumla ilgili gidip Anayasa Mahkemesi'ne başvurup farklı bir şekilde hareket etmek hususunda hareket edenler bununla da alakalı o yolu bilirler diyoruz. Ama bununla alakalı bir şey olmayıp söylemle milletin kafasını karıştırmak üzere gidiyorlarsa da onlara verecek olduğumuz cevap her şey ortada.
Biraz belki şey olabilir mi? Biliyorsunuz son dönemde hukuka olan güven de azalmaya başladı toplumda. Biraz bundan dolayı
Tam tersi, tam tersi. Hukuk noktasında şöyle söyleyebilirim. Bizim hukuk noktasında ülkemiz açık ve bir şekilde açık, net, şeffaf bir şekilde uluslararası, ben şöyle anlatayım size. Uluslararası ticaretler, uluslararası ilişkiler neyle yürür? Bir güvenle yürür. Bu güven neyle yürür? Hukuk temeliyle yürür. Şu an içerisinde bizim ülkemizde bu kadar ticaret yapan, bu kadar uluslararası ilişkileri bulunan kişiler hukuk olmamış olsa ve size şöyle söyleyeceğim. En ana temel mülk edinme, kendi konumdan olduğu için mülk edinme en korunaklı ülke neresi diye sorsam dünyada Türkiye diyeceğim. Buna inanır mısınız?
Bilmediğiniz için normaldir. Ama en temel konu mülk edinme hakkı anayasayla beraber, medeni kanunla beraber şey altına, garanti altına alınmış bir durumdur. Başka ülkelere baktığınız zaman bu yoktur. Yani bizim hukuk sistemimiz gayet açık ve net, şeffaftır. Bununla alakalı süreç noktasındayken eğer güvenli noktası olmamış olsa vatandaşın faydası olanı itiraz edip de iptal ettirme yönünde karar verilmez herhalde. Yani hayır, bununla alakalı değil.
Orion'a mı taş atıyorsunuz şu anda?
Ben bahsetmiş olduğumuz şeyle alakalı. Ee, yani kanun ve hüküm e, yok hükmünde söylenen bir durumlara kesinlikle taraftayız. Böyle bir şekilde söylenmesi de doğru değildir. Bu süreç içerisindeyken insanların kendinin temel anayasa haklarıyla alakalı özgürlük noktasında bir şey soracağım. Medya grubuyuz. Medya işi yapıyoruz. Ve özgürlük hususunda, anayasal noktasında, yasa konusunda şu an bu kadar kişi daha önceki zamanlarda, daha önceki dönemlerde AK Parti'den önce böyle bir yayınlar yapabilme şansına sahip miydi? Söylemleri yapabilir miydi? Bunlarla alakalı durumlar neydi? Onlara da bir bakmak lazım. Şu an içerisinde vatandaş çıkıp Cumhurbaşkanımız hakkında bu söylemlerini yapabiliyorsa, yazısını yazabiliyorsa nedir? Sıkıntı var mı? Özgürlükte bir şey yok. Anayasal noktada bir şey yok. Yani biz e, hukuk noktasında bu şekilde vatandaşı zan altına almak bir başka şekilde söylemek çok da doğru olmadığını düşünüyoruz. Bu iktidar olaraktan değil. Vatandaşın da bu noktadaki güvenini bu söylemlerle sarsmaya yönelik hareket edilmesi bir başkalarının zeval altına sokmak da çok da doğru olmadığına inanan insanlarız.
Şimdi genel seçim dedik, ittifaklar dedik.
Evet. Evet.
Bunun ardından da bir yerel seçim var.
Evet.
Şimdi Tevfik Fuat Cebeci'nin kişisel olarak önümüzdeki döneme dair bir düşüncesi var mı?
Konumuz şu an içerisinde. Konumuz şu an. Ama şunu söyleyeceğim. Konumuz, şimdi şöyle söyleyeceğim. Bakın. Ee, biz teşkilat adabıyla yetişmiş olan insanlarız. Ve teşkilat adabına yetiştiğimizden dolayısıyla biz her zaman şunu yaparız. Teşkilatta görevler, makamlar tamamen geçicidir. Buradaki esas amaç olmak, esas amaç bir, biz olarak da ne yapabilirizin sorusudur. Bugün içerisinde burada siz olabilirsiniz, yarın içerisinde başkası olabilir, bir başka şekilde de. Bizim için şu an iki bin yirmi üç genel seçimlerdir. Çünkü genel seçimlerin şey şudur, önemi şudur. Var olma siyaseti, var olma seçimi. Şu anki masadaki konuşmuş olduklarımız bir sonraki genel seçimden sonraki yerel seçimlerin üzerine planlar da kurabilirken biz onlarla alakalı bir durumdaydık. Biz milletimizin Ne olacağı, milletimizin bu Türkiye yüzyılıyla alakalı, nereye gideceğiyle alakalı plan projelerimizi kurarken bir başkaları bir sonraki seçimdeki hangi koltukları olabilecek alakalı planları yapabilir. Bizim öyle bir planlarımız yok. Yani teşkilatlarımızın, partimizin vizyonunda öyle bir durum yoktur. Bugünkü bizim için önemli olan nedir? Vatandaşımızdır. Vatandaşımızın gelecek noktası halidir. Sizin bahsetmiş olduğunuz bir sonraki adımda kişilerin durumudur. Kişilerin koltuklarıdır. Bu bizim gündemimizde hiçbir zaman olmamıştır ki. Bir kişinin koltuk durumu ne olacağı bizi hiçbir zaman ilgilendirmez. Bizim gündemimizde hiçbir zaman yoktur bunlar. Bizim gündemimizde her zaman halk vardır, vatandaş vardır.
Tabii ki ama siz de sonuçta yerel çerçevede siyaset yapıyorsunuz. Yani Aksu halkı da bunu merak ediyor. Sadece Tevfik Fuat Cebeci için değil, diğer ilçe başkanları için de bu böyle. Önümüzdeki döneme dair bir içinde siyasi bir hedef var mı? Bir Aksu yönetme arzusu ya da bir milletvekilliği arzusu var mı? Bu aslında yerelin gündeminde her zaman da olan bir şey.
Şu anki mevcuttaki yapmış olduğumuz iş zaten bu değil mi? Şu anki yapmış olduğumuz siyasette biz bu siyasetlerde ne için var? Ne için varız? Şundan dolayısıyla iki bin sekiz on beş yıl olmuş. on beş yıllık bir süreç. Yani teşkilat noktasındaki e, aktif ve fiilen görev almış olduğumuz süreç. Bu süreç içerisindeyken bulunmamız ne için? Teşkilatımızdaki bulunan arkadaşlarımız ne için? Bugün içerisinde ilçe başkanlığı görevi bize verilmiş olması diğer bu görevi başka birilerinin yapamayacak olduğu anlamına gelmez. Bütün arkadaşlarımız bugün temsiliyet noktası bize söylenmiştir. Verilmiş olan bu temsiliyet hakkı bize hemen bir haklar mı doğuruyor? Böyle bir şey yok. Biz sonuç itibariyle teşkilatımızdaki olan arkadaşlarımızla beraber Aksu için, Antalya için, Türkiye için ne yapabilirizin peşindeyiz. Buradaki bir ismin öne çıkması bunun belli bir hak mı kazandırır? Hayır. Çünkü bir kişi değil, biz teşkilat olarak bütünüz, biziz, birlikteyiz. Şu anki mevcut noktasındayken yapılan işlerle ilgili alınmış olan kararlarımızla alakalı birlikte alıyoruz bu kararları. Birlikte uyguluyoruz. Bunun süreç içerisindeyken bizim yönetimdeki olan arkadaşlarımızın tamamının da bununla ilgili destekleri ve şeyleri vardır. O zaman hemen birilerine bir, bir yer mi olması lazım? Gerek yok. Sonuçta amaç burada hizmet etmek mi? Hizmeti buradan da yapabiliriz, oradan da yapabiliriz, o şekilde de yapabiliriz. Öyle bir şeyimiz yok. Yani e, bizim düsturumuzda, teşkilatımızda yetişen arkadaşlarımızın böyle bir düstur içerisinde değildir.
Peki şu anki görevinizi sürdürme arzunuz var mı? Tamam, hani başkan adaylığı, milletvekilliği farklı platformlar ama şu an bulunduğunuz konumda bir dönem daha seçimden sonra devam etmek ister misiniz?
Evet. Bu istek ve taleplerle değildir. İşin açığı. Bu görevin bize tebliğ edildiği süreç içerisindeyken bugün içerisinde sana ihtiyaç var denildi. Görev bize tebliğ edildi. Yani içerisinde bir başka arkadaşımıza ihtiyaç var dediler, ona tebliğ edilir. Buradaki bizim esas temel amacımız ne olması lazım? Her zaman birlikte gönül vermiş olduğumuz, bizim için uygun olan şekildeki Partimizi desteklemek, bu noktada ilerletmektir. Bu ne içindir? İlk etapta bulunmuş olduğumuz siyaset yerelde başlar. Ne için yerelde başlar? Bulunmuş olduğumuz yeri güzelleştirme, geliştirme, ondan sonraki süreç ilimizde, ondan sonraki süreçimizde Türkiye'mizle birlikte. Bunlar hepsi birbirine etkendir. Yani bizim almış olduğumuz destur ve dustur, arkadaş bulunmuş olduğumuz bölgeden itibaren hizmet yapmaktır. Teşkilatçılıkta nedir bizdeki? Bizdeki verilmiş olan teşkilatçılık görevlerden bir tanesi şudur. Lojistik görev. Bu lojistik görev derken nedir biliyor musunuz? Bilgi. Genel merkezimizin politikalarını, hükümetimizin iktidar olarak politikalarını vatandaşımıza doğru bir şekilde anlatmak. Vatandaşımızdan oluşmuş olan bir durum var ise bunu da doğru bir şekilde raporlayıp sıkıntıları ve istekleri ve talepleri bildirmektir. Bizim görevimiz budur. Bu görevleri doğruna getirmektir. Her bölgede, her mahalle teşkilatlanmamızla, yapılanmamızla bunları doğru bir şekilde yürütmektir. Yani bunun içerisinde bulunan mahalle başkanımızdan tutun, ilçe yönetimimizden tutun, gençlik kollarından tutun, kadın kollarından tutun, bunların hepsinin yapmış olduğu çalışmayla yürütülen bir iştir. Biz oradaki bir sıkıntılar varsa onlardan duyduğumuzu, bizim hazırladığımız raporu il başkanımız, il başkanımız genel merkeze. Bu silsile böyle yürür. O yüzden bu yönetimde bütün arkadaşlarımızın etkisi vardır.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbet oldu ama bazı cevapları <laughs> çok istediğimiz gibi alamadık. Biraz kaçamak da oldu.
Hayır, kaçırmak da her zaman nettir.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Açık Görüş programının bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte buluşmak dileğiyle.